Herkese merhabalar. Survivor 2021 yarışmacılarından Yiğit Poyraz ve Aleyna Kalaycıoğlu attıkları tweette gündem oldu. Acun Ilıcalı'nın Birleşme Partisi'nde eski yarışmacılarla Anlat Bakalım oynanacağı haberinden sonra Twitter'da bir kullanıcının Poyraz'la Aleyna eşlesin yorumuna, Poyraz'ın tamam diyerek olumlu yanıt vermesinin ardından Aleyna'dan cevap gecikmedi. Aleyna bu durumu kabus olarak nitelendirip Poyraz'la arasında mesafeyi halen koruduğunu açıkça ifade etmiş oldu. Bakalım bundan sonraki süreçte neler yaşanacak? Sizce Aleyna ve Poyraz barışırlar mı? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.